Doğuştan olan sakatlıkların bir kısmını önlememiz mümkündür. Sporadik dediğimiz sadece o bebeğe özgü ve o bebeğin oluşumunda ortaya çıkan sakatlıkların önlenmesi, kromozomal yapının önlenmesi aslında mümkün değil. Fakat en sık görülen genetik problem olan Down sendromunda çok önemli bir risk faktörü var. Anne yaşı. 35 yaşın ve 40 yaşın üzerindeki gebeliklerde bu oran çok arttığı için belki gebe kalmak için bir planlı gebelik ve yaşı göz önünde bulundurularak bir gebelik planlamak bunu engelleyebilir. Tamamen önleyemez ama oranı oldukça düşürür. Onun dışında ailede ya da annede ve babada genetik olarak bir hastalık taşıyıcılığı söz konusuysa, bir hastalık geni varsa bunu tespit edip oluşan bebeğin hasta olma ihtimalini bulup genetik olarak embriyo aşamasında PGT dediğimiz bebeğin hücresinden örnekler alarak bebekte bu hastalık var mı yok mu onu araştırıp sağlıklı embriyo koyma şeklinde bazı yöntemlerle bu hastalığın oluşmasını önleyebiliriz. Ama bazı hastalıklar önlenemez. Onun için sadece annenin iyi beslenmesi, kendine dikkat etmesi gibi şeyler hastalığın ortaya çıkmasını engelleyemiyor. Çünkü bu bebeğin annenin yumurtasıyla erkeğin sperminin birleşmesi esnasında ortaya çıkıp ondan itibaren devam ettiği için oluşmuş bir şeyi önlememiz mümkün olmuyor. Ama tespit etmemiz veya ilerlemesini önlememiz, anne karnında tedavi etmemiz veya doğduktan sonra hayatla bağdaşacak bir ortam yaratıp doğumunu sağlamamız ve ona iyi bir hayat, kaliteli bir hayat sunmamız o ancak olası bir şey.